Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tara keyfe feale rabbuka bi ashabil fil. Sadakallahul azim. Kıymetli cemaat, malumunuz ikinci cami sohbetlerimize tefsir dersini yapıyoruz. Bir önceki derste Asır suresi ile Hümeze suresini işlemiştik. Bunlardan bahsetmiştik. Bu kısa sureleri tercih etmemizin sebebi çünkü bizler namazda daha çok bu sureleri okuyoruz. Elem Tere'den aşağısını. Ama okuduğumuz surelerde Allah bize ne anlatıyor? Veya okuduğumuz surelerde neler olmuş acaba? Kur'an-ı Kerim'de bunlar inmiş. Biz de namazda çok okuyoruz ama anlamıyoruz. İşte bunları anlayalım, öğrenelim diye derslerimizi bu surelerden yapmaya başladık. İnşallah İhlas suresine kadar geldikten sonra Yasin, Tebareke, ondan sonra çok okuduğumuz yine Hucurat suresi, Fetih suresi, bunların da tefsirini yapacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Suretül Fil, Mekkiyetün hamsu ayat. Mekki bir suredir. Fil suresi. 5 ayettir. Mekke'de nazil olmuştur. Malumunuz Fil suresi adından da anlaşılacağı üzere Efendimiz Aleyhisselam'ın doğumundan evvel vaki olmuş bir olaydan bahsedecek bize. Ebrehe, duydunuz, Ebrehe'nin ordusu Kabe'yi yıkmaya geliyor. Efendimiz daha dünyada değil ve bunun üzerine Allah bu olayı Kur'an-ı Kerim'de hatırlatıyor. Elem tera, yani i'ceb, şaşır ey dinleyen. Yani elem tera, görmedin mi? Bize söylüyor Cenab-ı Hak. Görmez misiniz, bilmez misiniz, duymadınız mı? Şimdi duymadınız mı deyince ne olur insan? Şaşırır. Demek ki önemli bir haber gelecek. Ben şimdi buradan cemaatimizden birine desem ki falanca duymadın mı sen şu işi dediğim zaman hemen bir şaşkınlık olur. Hocam neyi duymadım acaba? İşte Allah da elem tara diye başlarken i'ceb, şaşır. Öyle bir olay anlatacağım ki sana aç kulaklarını dinle. Keyfe faale rabbuka bi ashabil fil. Allah fil ashabına ne yaptı? Onların başına neler geldi? Bunları görmedin mi? Bilmez misin? Nasıl yaptı bunu? Huve Mahmudun ve ashabuhu Ebrehe.
Meliki Yemen. Yemen Meliki Ebrehe ve Mamut adında bir fiil var. Malum Ebrehe fil ordusunu topladı. İşte bu fil ashabı derken fillerin bulunduğu bir topluluk. Önceden atlarla savaş vesaire ama fil ordusu düşünün bir de. Koca koca hayvanlar. İşte Ebrehe ve ordusu ne yaptı? Kabe'yi yıkmaya geliyorlardı. Diyor ki Ebrehe ve ordusu bena inşa etti. Neyi? Bi san'a keniseten, bir kilise. Bakın Yemen'de bir kilise inşa ettiler. Yemen'de bir kilise inşa ettiler. Niye? Liyasrfa ileyha hacce en Mekke'te. Mekke'den gelen hacıları, çünkü Mekke Efendimiz'den önce de kutsal bir yerdi. Çünkü her ne kadar İsa peygamberle Efendimiz arasında belli bir 500 seneye yakın bir dönem geçse de önceki efendim peygamberlerin, İbrahim peygamberin mesela Kabe'yi inşa etmesi, biliyorsunuz İbrahim peygamber bütün dinlerde, bütün inançlarda herkes İbrahim peygamberi kabullenir. İbrahim peygambere kadar sıkıntı yok. İşte İbrahim peygamber zamanından kalma bir Mekke'nin bir kutsallığı var. O zaman da insanlar hacca gidiyor. Ama nasıl yapıyor? Tabii ki herkes kendi kafasına göre yapıyor. Ama bir bereket var. Oraya su için geliyorlar, efendim ticaret için geliyorlar, başka başka işler için geliyorlar. Dolayısıyla bu Ebrehe dedi ki ya bu Kabe ne ki? Böyle dört tarafı kaplı siyah perde var üstünde. İnsanlar buraya geliyor. Ben öyle bir kilise yapayım ki insanlar Yemen'e gelsin. Kabe'yi bıraksın. Amacı Allah'ın şiarlarından olan Kabe'nin hürmetini düşürmek. İşte Cenab-ı Hak bunun için onların neler yaptığını bize haber veriyor. Sonra kıymetli cemaat, bu Ebrehe niye Kabe'ye saldırmaya karar verdi? Şimdi adam kilise yaptı tamam. Ama daha Kabe'ye saldırmaya karar vermedi. Sadece Kabe'nin hürmetini düşürmek istiyor. Buraya gelmesinler de şuraya gelsinler. Tıpkı bir cami yapıyorsunuz buraya. Bir başkası geliyor başka mahalleden. Ya ben öyle bir cami yapayım ki herkes o camiye gelsin. Öyle bir şey yapıyor. Sonra فَأَحْدَثَ رَجُلٌ مِنْ كِنَانَ ف۪يهَا. Kinane oğullarından, yani Mekke'de olanlardan bir tanesi o kiliseye gidip affedersiniz pisliyor. O kiliseye gidip pisliyor. وَلَتَّخَا قِبْلَتَهَا بِالْعَاذِرَةِ. Oraya böyle dışkısını yapıyor. İhtikaran biha, oranın hürmetini düşürmek için. Yani diyor ki kardeşim sen bunu yaptın da senin bu yaptığın nedir? Bizim ne kadar inanmasalar da Kabe'miz var bizim. Buraya biz önemsemiyoruz deyip pislik yapıyor oraya. Ve daha sonra Ebrehe yemin ettiğini söylüyor. لَيَهْدِمَنَّ الْكَعْبَةَ. Kabe'yi ben yıkacağım.
Madem öyle siz benim yaptığım yere pislediniz, ben Kabe'yi yıkacağım diye Ebrehe yemin ediyor. Sonra ordusuyla, fil ordusuyla Mekke'ye doğru geldiğinden bahsediyor Kur'an-ı Kerim. En önde büyük bir fil. Adı Mamut, büyük bir fil ve onu ne zaman fehine teveccehu li hedmil Ka'beti, Kabe'yi yıkmak için ne zaman o mamutu gönderseler ön tarafa doğru haydi bakayım, böyle tabiri caizse arkadan kırbaç vurursunuz ya, file vuruyorlar, fil ne yapıyor? Yerinden oynamıyor. Fil yerinden oynamıyor. İşte o zaman erselallahu aleyhim ma kassahu fi kavli. Şimdi Allah bu olayların ardından onlara ne yaptığını söylüyor. Şimdi buraya kadar ne anladık? Fil ordusuyla bir Allah düşmanı, bir din düşmanı Kabe'ye saldırmak istiyor. Tıpkı bugün yapılan gibi. Bugün direkt Kabe'yi yıkmıyorlar. Doğru mu? Kabe'yi kimse bugün heder etmeye, çünkü cesaret edemezler. Ama Kabe'yi yıkmaz adam, Kabe dışında Müslümanlara ait ne varsa yıkıyorlar bugün. Müslümanların ahlakını yıkıyorlar. Müslümanların mahremiyetini yıkıyorlar. Müslümanların şuurunu yıkıyorlar. Yani bugün de Ebreheler var. Hani biz bu tefsiri okurken düz bir şekilde okumayacağız. Müslümanları bugün o gün Kabe'yi yıkmaya gelen Ebrehe gibi Ebreheler ürettiler. Ebreheler. Hocam fil ordusu yok, fil de yok. Evet, hiç herhangi bir şeyleri yok ama adam senin benim yanıma geliyor. Senin benim gibi, senin isminden, benim ismimden Kabe'yi yıkmak yerine bizim kalplerimizi yıkıyorlar. Vallahi daha beterdir. Müslümanın kalbini, Müslümanın zihninin yıkılması Kabe'nin yıkılmasından daha beterdir. Kabe tamir edilir ama Müslümanın zihni kirlendiği zaman, Müslümanın zihni batılaştığı zaman Müslümanın zihni, onu kim temizleyecek? Hani bir Allah dostu öyle söylüyor. Bir insan günah işlese, yani abdest alır, temizlenir. Ama bir insanın kalbi kirlendiği zaman, bir insanın zihni kirlendiği zaman, yani itikadı bozulduğu zaman Karadeniz'e soksan o temizlenmez. Bakın. O yüzden bizim zihnimizi Ebrehelerden uzak tutmamız lazım. Allah Kabe'yi koruyor. Şimdi anlatacağız onu. Kabe'nin Rabbi Allah. Allah Kabe'yi korur. Biz neyi koruyacağız? Biz de Allah'ın bize emanetlerini koruyacağız. Kur'an-ı Kerim, sünnet-i seniyye, Bizlerin büyüklerimizden aldığımız dinimize uyan örfümüz, adetlerimiz, bunları muhafaza edeceğiz ki Ebreheler istedikleri kadar fil ordularıyla gelsin, istedikleri teknolojileriyle gelsin. Bakın Çanakkale eşittir Elem Tara suresi. Niye biliyor musunuz? O gün Ebrehe geldi fil ordusuyla, yıkmaya geldi Kabe'yi, Allah yıktırmadı. Ama baktığınız zaman zahiren güçlü kim? Yemen'in kralı. Kabe'nin sahibi yok. Kabe'de devlet yok. Mekke'de devlet yok daha. Yemen'den bir kral gelmiş Kabe'yi yıkmaya ama Allah muhafaza etti. Onun da sebebi var. Çünkü Peygamber Efendimiz o sene içerisinde doğacak. Allah Resulü'nün hürmetine, Allah Resulü'nün hürmetine Allah Kabe'yi muhafaza ediyor. Tefsirlerde böyle geçiyor. Çünkü Mekke müşrik bir topluluk. Allah niye yardım ediyor diye soruluyor şimdi Fil suresine bakınca. Allah niye Kabe'yi muhafaza ediyor ki? Orada putlara tapılıyor. Ama 52 gün sonra kainatın sultanı gelecek. Onun hürmetine Mekke'de doğacak. Allah onun doğumundan önce de böyle mucizeler işte ayet-i kerimeyle sabit. İşte Çanakkale'de 7 düvel bir araya gelmişti. Hepsi tank, top, tüfek, her şey. Bizim dedelerimizde ne vardı? Sabah kahvaltısı, akşam yemeği, bir hoşaf, bir kuru ekmek, böyle postalları yırtık. Nasıl kazandık ya? Seyit Onbaşı nasıl kaldırdı o mermiyi? Seyit Onbaşı'ya malum biliyorsunuz, diyorlar ki bir daha kaldırsana şunu. Kaldıramıyor Çanakkale Savaşı'ndan sonra. Niye biliyor musunuz? Çünkü Seyit Onbaşı diyor ki ben onu kaldırırken benim ezanımı dindirmeye geldiler. Benim bacımın örtüsünü çekmeye geldiler. Benim camilerimi, medreselerimi yıkmaya geldiler. Vatanıma göz diktiler. Milletin namusuna göz diktiler. Ben o imanla kaldırdım, imanla. Aynı şey Allah nasıl muhafaza ettiyse o gün teknolojik güç onlardaydı. Yedi düvellerde Osmanlı'nın daha son artık kısmı nasıl kazandık? Allah'ın yardımıyla. İşte biz Allah'a kul olursak, Allah'a kul olursak Allah bize gücümüze bakmadan da yardım edecek. Tabii ki teknoloji üretelim, güçlü olalım. Müslüman kuvvetli olmak zorunda. Allah kafirlere karşı kuvvet hazırlayın der Kur'an-ı Kerim'de. Yani kuvvet o gün oktu, yay idi. Bugün İHA'dır, SİHA'dır, gemidir, silahtır olabilir, değişir. Her dönemde kuvvet çeşitleri değişir. O gün göğüs göğüse çarpışmaktı, güç kuvvet. Bugün bir düğmeyle patlatabiliyor. Sen bugün ne yapacaksın o zaman? Yeri gelecek göğüs göğüse savaşacağız. Ama yeri gelecek, ya Müslüman akıllı adam, sen o düğmeyi üreteceksin. Bastığın yerden patlatacaksın gerekirse kafire karşı.
O yüzden kıymetli cemaat, biz asla şuna bakmayalım. Yahu bizim topumuz, tüfeğimiz, her şeyimizi yaptık ama imanımız yoksa o topu tüfeği patlatacak olan Allah'tır. Kafiri mağlup edecek olan Allah'tır. Müslümana zafer verecek olan Allah'tır. İşte kıymetli cemaat, Allah Azze ve Celle o Ebrehe ve ordusu gelince keyfe faala rabbuka bi ashabil fil. O fil ashabına Allah neler yaptı görmediniz mi? Elem yec'al, yani yapmadı mı? Ceale yaptı. Neyi? Keydehum. Yani onların Kabe'yi yıkma projesini Allah ne yaptı? İptal etti. Fi tadlilin, onları helak ederek. Allah projeleri iptal eden bir Allah'tır. Bakın, Allah'a böyle güvenelim. Biz Elem Tera suresini okurken ne olursa olsun işin sonunda veya başında Allah bir şeye ol demez ise olmuyor kıymetli cemaat. Yani biz tedbirimizi alalım, dediğim gibi projelerimizi üretelim ama öyle bir şey olur ki ya bugün bir trafik kazası gördüm mesela, sağ çıkmış insanlar içinden, imkansız normalde. Ha, tır böyle çevrilmiş ama Allah öldürmeyince öldürmüyor. Öldüren trafik kazası değildir. Sakın ha, buna da dikkat edelim. Adam kanserden öldü. Belki niyetimiz tabii ki o değil ama Müslüman itikadı kanserden ölmedi. Kanser mi öldürür? Eceliyle öldü. Adam şöyle öldü. İlla bir sebebe bağlayacak mıyız? Tabii ki sebepler dünyasında yaşıyoruz ama öldüren Allah'tır, olduran Allah'tır. Biz Müslümanlar olarak bugün tevekkülümüzü biraz kaybettik. Bu da biraz iman eksikliğinden oluyor. İslam'ı tam yaşayamıyoruz kıymetli cemaat. İslam'ı tam yaşayamadığımız için de Allah o gün yahu müşrik olan, dinden uzak, putlara tapan bir kavme yardım ediyor da ya bizim içimizde adı Ahmet, Mehmet, İbrahim, Muhammed ismi olan gençler var, büyüklerimiz var, namaz kılıyoruz, minarelerde ezanlar okunuyor. Tesettürlü bacılarımız var, Kur'an-ı Kerim hafızlarımız var. Allah bize niye yardım etmiyor ya? Allah bize niye yardım etmiyor? O gün ebabillerini gönderen Allah bugün niye bize yardım etmiyor? Bunu da sorgulamamız lazım biraz. Niye yardım etmiyor? Bunun cevapları çok. Çünkü biz Allah'ın dediği gibi, istediği gibi yaşamıyoruz. Namazlarımıza dikkat etmiyoruz. Her şeyden önemli bizim için namazdır. Müslümanın Allah'la bağlantısıdır. Bir Müslüman evine gelmesin, diyelim ki bir baba veya çocuk evine gidip gelmiyor. Ya evine gidip gelmeyeni o evden sayarlar mı? Ne diyor? Evden çıktı artık, evden kaçtı, eve gelmiyor. Namazdan kaçan bir insanı namazlı sayarlar mı?
Ma selekakum fi sakar. Sakara girenlere soracaklar. Cehennemde bir vadi. Bir büyük taş atıyorlar dünya büyüklüğünde. 700 sene sonra dibini buluyor. Ma selekakum fi sakar. Seni bu sakara sokan nedir diye soracak. Kur'an-ı Kerim söylüyor. Kalu diyecekler ki lem nekü minel musallin. Biz namaz kılanlardan değildik. Bakın namaz kılmayanların sonu. Şimdi biz namaz hafife alıyoruz. Biz namazsız olamayız kıymetli cemaat. Şimdi dedik ya niye Allah'ın bize yardımı gelmiyor? Fil suresinde Allah inanmayan, inançsız bir topluma yardım ettiğini söylüyor. Daha peygamber yok ortada. Kur'an-ı Kerim inmemiş. Allah bize niye yardım etmiyor? En başı biz namazlarımıza hiç dikkat etmiyoruz. Bir Müslümana namaz kıl demek kadar utanç verici bir şey yok. Ben Müslüman mıyım? Evet. Buniyel İslamu ala hamsin. İslam 5 şey üzerine inşa edilmiştir. Kelime-i şehadet, sonra hemen namaz geliyor. Namazımız yoksa güçlü olmayız. Musa peygamber Firavun'la görüşme, Allah onu Firavun'a gönderince dedi ki ya Rabbi hani dilimde de pelteklik var. Hani biraz da böyle ne yapacağımı bilmiyorum tabiri caizse. Ekimis salate li zikri. Beni orada hatırlamak, güçlü olmak için ey Musa namaz kıl. Namaz kıl dedi. Çünkü senin kıldığın namaz seni bir kemale erdirecek, seni güçleyecek. Tabiri caizse namaz insanı şarj edecek. Dışarıdaki bütün düşmanlara karşı, dışarıdaki bütün olumsuzluklara karşı, bütün imtihanlara, musibetlere karşı, hatta başarılı olmak için bile namaz kılan adamı Allah dünyada kayıracak. Her işimiz yolunda gidecek. Bugün işlerimiz yolunda gitmiyorsa şöyle bir dönüp bakmamız lazım. Bir yerde tıkanıklık var. En büyük tıkanıklık da kıymetli cemaat namazdır. İşte Allah o gün o kavme yardım etti ve ersele aleyhim tayran ebabil. Ebabil kuşlarını gönderdi. Kıymetli cemaat, buradaki ebabil biz hep kuş diyebiliriz. Ben de böyle dil sürçmesi yaşadım. Ebabil kuşları dedim. Ebabil kuşları diye bir şey yok. Hocam nasıl oluyor ya? Biz ebabil kuşları diyoruz dua ederken bile. Ebabil cemaatin cemaatin, böyle topluluk demek. Tayran kuş demek. Kuşlar topluluğu yolladık buyuruyor Allah. Tamam, ebabil diye bir kuş yok. Biz hep böyle öğrendik. Ebabil topluluk demek. Kuşlar topluluğu yolladık buyuruyor Allah Azze ve Celle.
İşte bunlar kıymetli cemaat, termihim bihicaretin min siccil. Bunlar termihim atıyorlar. Tînin medbuhin, böyle pişmiş çamurdan taşlar atıyorlar. Taşlar. Fecealehum ka'asfin me'kul. Sonra onlar böyle kevverakin zer'in ekelethu devabu. Hayvanların yediği yaprak gibi, ot gibi her yere saçıldılar buyuruyor Cenab-ı Hak. Bakın geldiler ve her taşın üstünde kıymetli cemaat, mesela kuş bir taş atıyor Ebrehe ve ordusuna. Taşın üstünde kimi öldürecekse onun ismi yazıyor. Subhanallah. Taşın üstünde kim ölecekse, kime isabet edecekse, yani boş yok. Bize garip mi geliyor? Yo, Bedir Savaşı'nı hatırlayın. Bedir Savaşı'nı hatırlayın. Allah Resulü dedi ki iki iş var. Şimdi burada duralım. Allah onları keasfin mekul, yani böyle savrulmuş yaprak gibi, ot gibi attı hepsini. Her taşta kim ölecekse onun ismi yazıyor. Ebabil atıyor, buradan giriyor, karnından çıkıyor, yere deliyor. Öyle bir taş. Ufacık taş. Ha burada söylüyor. Ne diyor? Ve huve ekberu minel adeseti. Mercimekten büyük ve esgaru minel himisseti. Nohuttan küçük. Nohuttan küçük, mercimekten büyük. Ne kadar olacak? Nohuttan küçük bir şey düşünün. Ha şu mikrofonun ucu kadar yok. O taşla Allah onları öldürdü. Garip gelmesin. Niye? Bedir'de, malumunuz Bedir'de bir ganimet vardı, bir de savaş. İkisinden birini tercih edecekti Müslümanlar. Allah öyle Enfal suresinde öyle buyuruyor. Efendimiz dedi ki, ne dersiniz ey sahabem? Savaşa da hazırlıksız yakalandık. 300 kişiyiz. Karşımızda var 1000 kişi. 1000 kişi 1000 tane at. Şu kadar deve. Bizde var belki 10 tane at, bir tane deve. Azığımız da yok. Ne yapacağız? Ne dediler? Ne dediler? Sad bin Muaz Hazretleri. Ya Resulallah, biz sana Musa'nın kavminin yaptığını yapmayacağız. Ne demişti Musa peygamberin kavmi? Allah onları Firavun'un zulmünden kurtardı. Çıktılar ya, denizde boğuldu Firavun. Gördüler, düşünsenize, görüyorsunuz. Çıkıyorlar. Biraz çıktıktan sonra Allah dedi ki Kudüs'e girin. O şehir sizin. Ama orada cebbarin, orada kuvvetli adamlar var. Ama Allah girin dediyse girilir ya. Orada zafer onların olacak. Ne dediler? Ey Musa, sen ve Rabbin git beraber savaşın. Sen ve Rabbin git beraber savaşın, sonra biz geleceğiz dediler. İsrailoğulları, Yahudiler, korkak millet.
Cesaret hapıyla savaşlara çıkan korkak millet. Yakındır Allah bizi onlara galip edecek. Yakındır Allah bizi onlara galip edecek ama biz mümince olursak. İşte kıymetli cemaat, Bedir'de Sa'd bin Muaz Hazretleri, ya Resulallah bize şu denizi göster, sen yürü vallahi arkandan yürürüz dediler. İşte sahabe radıyallahu anhum. Biz de bugün Sa'd bin Muazlar gibi ya Resulallah sen ne diyorsun? Anam babam sana feda olsun. Kusura bakmayın, kuru kuruya anam babam feda olsun denmez. Ya Resulallah ne istiyorsun? Gözümün nuru namaz. Tamam ya Resulallah, namazsız olmaz. Ya Resulallah ne istiyorsun? El kaviyyül mümin. Güçlü Müslüman zayıf Müslümandan üstündür. Kuvvetli Müslüman olacağım. Beden olarak güçlü olacağım. Zihin olarak güçlü olacağım. Kalem olarak güçlü olacağım. Yaptığım her işte güçlü olacağım ya Resulallah. Niye? Bu din ayaklar altına alınmasın. Dinimle alay ettirmem ya Resulallah diyen gençler arıyor bugün Allah Resulü. İşte Sa'd bin Muaz o gün bize göster ya Resulallah, dilersen denize dalalım deyince Peygamber Aleyhisselam dedi ki işte bununla bağlantılı o taş onları üzerinde yazıyordu ya, hepsini öldüreceği adamın ismi yazıyordu. Peygamber Aleyhisselam Bedir'de bu cevabı alınca hoşuna gitti. Dedi ki şu an Bedir'deki müşriklerin savaşta nerede öleceklerini görüyorum dedi. Bedir'deki müşriklerin nerede öleceğini Allah bana gösteriyor dedi. Ve melekler geldi. 1000 melek sağdan, 1000 melek soldan, 1000 melek arkadan Cebrail'in komutasıyla. Melekler Müslümanların okunu böyle yayını gerdiği yerde kimi parmağı gösteriyorsa melekler Kur'an'da geçiyor, kafalarını koparıyor müşriklerin. Ve müşrikler, şeytan da orada. Şeytan insan kılığına girmiş. Şeytan insan kılığına girmiş. Bugün ben sizin yanınızdayım diyordu savaştan önce. Ama melekleri görünce kaçmaya başladı. Kur'an anlatıyor bunu. Enfal suresi, açıp bakabilirsiniz. Ebu Cehil dedi ki nereye gidiyorsun? Dedi ki vallahi ben sizin görmediklerinizi görüyorum dedi. Şeytan oradan kaçtı. İşte meleklerin kafasını uzaktan, Müslümanların şöyle parmağıyla gösterdiği yerleri melekler kafadan koparıyordu. Boyunlarına vuruyordu. Garip değil o yüzden yani bu ufacık taşla Allah'ın onları helak etmesi. Öyle değil mi? Yasin suresinin 3. sayfasında ilk sayfanın baş ayeti. Allah ne buyuruyor orada? Biz onları korkutucu bir sesle azaba uğrattık. Hiçbir şey yok. Cebrail aleyhisselam gök semadan bir bağırıyor, herkes helak olmuş. Ufacık taşla Allah bunu da yapmaya kadirdir. İşte kıymetli cemaat, Biz Elem Tara suresini bugün bitirdik. Kureyş'e gelemedik. Biz Elem Tara suresinden, Elem Tara Keyfe suresinden ne anlayacağız? Ezana kadar bunu şöyle bir özetleyelim hemen. Allah kullarına yardım eder. Ama bizler Allah'ın istediği gibi, peygamberin istediği gibi olursak Allah ebabil diye böyle cemaat cemaat kuşları gönderdiği gibi bize de Allah nusretini gönderir, yardımını gönderir. Gönderecek de sayımızın azlığına bakmayalım. Biz sadece hepimiz görevimizi yapalım. Herkes taşın altına elini koyarsa taşı kaldırırız. Bir tek mümine, iki mümine bu işi bırakmayın. Bir kaya var ortada şu an, koca bir kaya. Bu kayanın kalkması lazım. Allah kuşları göndermiş hocam, bize de göndersin yardımını. Allah gönderir de, Allah onları gönderdiğinde bizi helak etmek için göndermesin de biz ona bakalım. Biz de şu an çünkü Allah'ın dinini farkında olmadan yıkabiliriz. Dini yanlış yaşayarak, dini affedersiniz sallayarak, ayetten bana ne? Bugün bu ayet işlemez. Resulullah yaşadı gitti. Hadislerden bana ne? Allah'ın emirleri o zamanı bağlar. Ben kafama göre yaşarım dersek Allah muhafaza içten içe hem kendimizi hem de dinimizi yıkmış oluruz. Şu hadiste bitireyim, dini yıkmaktan bahsettik. As-salatu imadü'd-din. Namaz dinin direğidir. Ve men terakaha, kim namazı terk ederse fekad hedemed-din, dinini yıkmıştır. Alın. Din yıkılıyor muymuş? Din yıkılıyor muymuş? Namazını terk eden dinini yıkmıştır. Allah namazıyla, fikir yapısıyla, gönül yapısıyla, Müslümanlarla böyle kardeşim diyerek, kucaklaşarak mümince yaşayabilmeyi, müminlerle yardımlaşabilmeyi, müminlerle böyle birbirini menfaatsiz sevebilmeyi her birimize nasip eylesin. Allah bizi burada topladığı gibi yarın cennetinde toplasın, cemaliyle müşerref kılsın. Mübarek cuma gecesidir. Dualar şu an makbul, ezan da okunuyor. Şu an tam duaların icabet vakti. Rabbim gönlünüzde ne hayır murat varsa her birerlerinize ihsan eylesin. Rabbim bizleri, evlatlarımızı, neslimizi ve zürriyetimizi her daim namaz kılanlardan eylesin. Genç kardeşlerim, özellikle sizlere söylüyorum. Sizler Resulullah'ın beklentisisiniz. Tamam, Sezgin, Görkem, Gökhan, özellikle siz, Resulullah sizden razı olmasa, Allah sizden razı olmasa şu an burada olmazdınız. Resulullah'ın sizden beklentisi var. Peygamberin sahabeleri sizin gibi yaşları ufaktı. Din o gençlerle yürüdü, büyüdü. Bugün de siz bu taşın altına elinizi koyarsanız bakın neler değişecek. O İsrailoğullarının, o bizim düşmanlarımızın mağlubiyeti hasizlerin eliyle olacak. Babalarınız, dedeleriniz bir yere kadar getirdi bu işi. Artık bayrak sizde. Tamam mı gençler? Allah yardımcımız olsun. El Fatiha.